Devam ediyorum. Siz diyor beni seçmediniz. Ben sizi seçtim. Gidip meyve veresiniz, meyveniz de kalıcı olsun diye. Bakın burası önemli, dikkat edin. Şimdi biraz sonra okuyacağım yerden anlayacaksınız. Meyveniz de kalıcı olsun diye sizi ben seç, atadım. Sizi ben atadım. Bak yani bir başkası değil. Kendi kendine değil. Ben atadım. Yani bazı insanlar var ki ben hizmet edeceğim diye ortaya atlıyor. Adama bakıyorsun, kitap bilgisi yok. Efendim imanla alakası çok fazla yok ama parası var. Veya birilerinden para alabileceğini düşünüyor. Ve atlıyor. Yani niye? Çünkü hizmet denilen şey parayla yapılır ve bu paranın da bir şekilde kendisine sağlanacağını düşünüyor. Kim tarafından? Falanca e, misyoner grubu tarafından veya filanca pastör tarafından. Yani böyle düşündüğü için atıyor kendisini ortaya, hizmet edeceğim diye. Yani bu hizmette bir yeterliliği olup olmadığına kan Tanrı karar vermeli. Şahsın kendi kendisine karar vermeyecek. Tanrı karar verecek. E bu insanın da zaten yaptığı hizmetten ve yaşantısından belli olur. Bu insanın gerçekten Tanrı tarafından atanmış mı yoksa para tarafından mı atanmış? Evet, devam ediyoruz. Diyor ki öyle ki benim adımla babadan ne dilerseniz size versin. Size şu buyruğu veriyorum, birbirinizi sevin. Dikkat edin, benim adımla babadan ne dilerseniz verin, size versin. Bu sözü İsa para için mi söyledi zannediyorsunuz? Hayır. Hizmet etmek adına, zaten üstte hemen yazıyor ya, ben sizi bu iş için atadım diye. Hizmet etmek adına istediğiniz şeyler size verilecek. Hizmet etmek adına istediğiniz şeyler. Yani kendinize bir gelecek kurun diye değil. Çoluğunuzu çocuğunuzu bilmem nerelerde yaşatın diye değil. Hizmet adına bir şey diliyorsanız Tanrı'dan, Tanrı size verecektir. Evet, son olarak son olarak size şunu okumak istiyorum ki buranın bu Yuhanna on beşinci bölüm birinci ayetten on yedinci ayete kadar olan kısmın hizmetçilerle alakalı olduğunu diğer ayetlerle gösterdik. Bir de burada gösterelim. Diyor ki, daha doğrusu Tanrı bize anlatıyor. Matta yirmi beşinci bölüm ve otuz birinci ayetten başlıyor, kırk altıncı ayete kadar devam ediyor. Şöyle söylüyor. İnsanoğlu kendi görkemi içinde bütün melekleriyle birlikte gelince görkemli tahtına oturacak. Ulusların hepsi, dikkat edin burası önemli. Ulusların hepsi onun önünde toplanacak. O da koyunları keçilerden ayıran bir çoban gibi. Burası önemli. Bir çoban gibi koyunları keçilerinden ayıran bir çoban gibi koyunları sağına, keçileri soluna koyacak. Evet.
O zaman kral sağındaki kişilere sizler babamın kutsalları gelin diyecek. Dünya kurulduğundan beri sizin için hazırlamış olan egemenliği miras alın. Evet, sizin için hazırlanmış olan egemenliği miras alın. Padişahlığı miras alın diyor. Çünkü acıkmıştım, bana yiyecek verdiniz. Susamıştım, bana içecek verdiniz. Yabancıydım, beni içeri aldınız. Çıplaktım, beni giydirdiniz. Hastaydım, benimle ilgilendiniz. Zindandaydım, yanıma geldiniz. Arkadaşlar bunları tek tek söyleyelim. Bakın şimdi. Diyor ya, acıkmıştım, bana yiyecek verdiniz. Arkadaşlar bu acıkma Tanrı'yı öğrenmek, Tanrı'yı aramak anlamında. Yani Tanrı ile ilgili bilgi edinmek. Bir hizmetçi eğer birileri Tanrı'yı arıyor ve Tanrı ile ilgili bir şeyler duymak istiyorsa onun yanına hemen koştura koştura gitmeli ve orada Tanrı ile ilgili o insana o bilgiyi vermeli. Evet, susamaksa, susamaksa iman etmek. Evet, iman ettirdiğiniz insanları, iman ettirdiğiniz insan, insan ne demişti? Susayan bana gelsin. Yani iman etmek isteyen, kurtulan, kurtulmak isteyen, koraklıktan, çoraklıktan kurtulmak isteyen bana gelsin dedi. Çünkü ben dedi neyim? Bir pınarım. Bana gelen asla susamaz. Hatta bunu da nerede söylemişti? Bir kadına söylemişti. Nerede? Samireli kadına. Ne demişti? Demişti ki kadın sana demişti bana su ver diyenin kim olduğunu bilseydin sen ondan